Abi, sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Hayırdır Onur? Ne oldu?
Abi, hani yeni aldığın araba var ya.
Evet, yıkamaya götürdün. Yıkattın mı arabayı?
Abi yıkattım da şey oldu.
Ne oldu Onur? Çatlatma insanı, söylesene.
Abi, ben arabayla kaza yaptım.
Ne? Kaza mı yaptın? Bir şey var mı arabada?
Abi sanayiye götürdüm. Yaklaşık 12 bin liralık masraf varmış.
12 bin lira mı? Demek bu işe yeni girdin. Nasıl olsa işten anlamıyor. Ben şunları sana iki fiyatına bir çakayım da bir gör. Ulan adamı 12 bin lira geçirdim. 12 bin lira masraf var arabada. Allah'ım ben ne yaptım?
Abi affet. Bilerek olmadı. Bir anda oldu her şey.
Senin bir kabahatin yok be Onur. Ne yaptıysam ben kendime yaptım. Az önce bir müşteri geldi. Ben bu işe yeni başlıyorum dedi. Ben normal fiyatların iki katı fiyat verdim. Tam 12 bin lira para aldım. 6 bin liralık ürünü 12 bin liraya sattım. Allah da bana böyle bir ceza verdi. Allah affetsin, ne diyeyim Onur.
Haklısın abi. Etme bulma dünyası. Bir yerden çıkıyormuş.
Onur, bu bize bir ders olsun. Allah'tan korkalım. Bir daha haksız yere hiç kimseden fazla para almayalım. Bize o da yakışır.
Tamam abi.
Şu işe bak ya. 12 bin lira kazanalım derken arabada kaza sonucu 12 bin lira masraf. Etme bulma dünyası.